Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Nurullah Hoca. Yeni bir matematik dersiyle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bir önceki dersimiz, dersimizde, polinom dersimizde ee, sorular üzerinden genel bir tekrar yapmaya çalışıyorduk. Bir kısmını hallettik konunun. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde, yani yeni soru çözüm dersimizde arkadaşlar yine sorular üzerinden şöyle hızlı bir e, tekrar yapacağız. Hemen birinci soruma başlıyorum. Evet, iki x küp eksi dört x kare eksi beş x artı üç çarpı arkadaşlar üç x üzeri üç x dört üç çarpı x üzeri dört artı iki x küp eksi x kare artı beş x artı iki çarpımında x altı terimin katsayısı kaçtır diye bize arkadaşlar soruluyor. Burada arkadaşlar şu temel esas almamız gereken nokta, ee, ben iki tane terim seçmem gerekir çarpmada arkadaşlar ve x altılı e, bu iki terimin çarpımı arkadaşlar x altı olması gerekir derecesi. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Bakınız iki x küp arkadaşlar. iki x küp ben hangi terimle çarparsam e, x altı terim elde ederim. Sağ taraftaki yine x küplü terimle çarpmam gerekir. Yani bunu iki x küple çarptığım zaman arkadaşlar işaretler önemli. dört çarpı x üzeri altıyı elde ederim. Daha sonra arkadaşlar bakınız şurada eksi dört x kare var. E, soldaki ifademde. Arkadaşlar x kareyi x dörtlü bir terimle çarparsam x üzeri altı elde ederim. E, bu da zaten üslü ifadelerin e, kuralından geliyor. Artı üç x dört arkadaşlar çarptığım zaman eksi on iki x üzeri altı elde edeceğiz. E, daha sonra arkadaşlar e, x'li bir ifadeyle herhangi bir ifade çarpsam e, x altılı bir terim elde edemeyeceğim. Niçin? Çünkü x'li ifadeyle x üzeri beşli terim çarpmam gerekir. E, yani bunun dışında arkadaşlar e, elde edebileceğim başka x altı terim yok. Dolayısıyla bu iki ifadeyi toplarsam birlikte eksi on iki artı dört de arkadaşlar sekiz x üzeri altı olacaktır. Yani demek ki x altı terimin arkadaşlar katsayısı sekiz olacaktır. Bizden e, örneğin x küplü terim isteseydi, x küplü terimin katsayısı isteseydi arkadaşlar e, x küplü ifadeler elde etmeye çalışacaktım. Yani buradaki çarpımı e, sırasıyla açmanıza gerek yok. Sonuna kadar devam ettirmenize gerek yok arkadaşlar. E, istenen terimi elde edecek çarpımları yapmanız yeterli olacaktır. Pekala, sıradaki sorumuza geçiyorum. Px polinom verilmiş arkadaşlar. X küp eksi dört x kare artı beş x eksi yedi polinomunun x kare eksi x artı bir ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalanın toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, burada arkadaşlar bizden polinom bölmesi yapmamız isteniyor açıkçası. Ee, öncelikle şöyle bir şemamızı oluşturalım. X küp, e, sorumu bir küçülteyim arkadaşlar. Çünkü biraz fazla yer kullanacağız. Hemen polinom bölmesini burada gösterelim.
X küp, öncelikle polinom yazıyorum. X küp eksi dört x kare artı beş x eksi yediyi arkadaşlar neye böleceğiz? X kare eksi x artı bire böleceğiz. Burada yapmamız gereken temel esas şu arkadaşlar. En büyük dereceyi baz alacağım. X kareyi ne ile çarparsam x küp elde ederim. X'e çarpmam gerekir. Çarpıyorum arkadaşlar. Tabi bu ifadenin hepsini x'e çarpıyorum. X'e çarptığım zaman bakınız x küp gelecektir. Şurası eksi x kare gelecektir arkadaşlar. Artı bir gelecektir. Çıkarma yapacağım için arkadaşlar önlerine eksiyi koyuyorum. Eksiyle çarptım bir anlamda. Şurası da artık benim için eksi oldu. Ee, şimdi bunları alt alt toplayalım. Şunları arkadaşlar götürecektir. Buradan eksi üç x kare gelecek. Bakınız şuradan arkadaşlar artı beş x sabitimiz olduğu gibi inecek. Eksi yedi eksi birden dolayı arkadaşlar eksi sekizimiz olacak. Şimdi bunun üzerinden yorum yapacağız. Ve en büyük dereceli terimleri her zaman baz alacağız arkadaşlar. X kareyi ben neyle çarparsam arkadaşlar eksi üç x kare elde ederim. Onu düşüneceğim. Dolayısıyla eksi üç ile çarpmam gerekir. Eksi üç ile çarpıyorum buradaki bütün terimlerimi. Bakınız hatta şurayı da bu renkle yapayım. Eksi üç ile çarpmam gerekir. Çarpıyorum arkadaşlar. Eksi üç x kare eksi üç x arkadaşlar artı üç olacak. Pardon, orası da şurası artı üç x. Eksi eksiden dolayı artı üç x. Şurası arkadaşlar eksi üç olacak. Şimdi çıkartma yapmam, çıkarma yapmam gerekiyor. Yani dolayısıyla eksileri artı yapacağım. Yani eksiyle çarpacağım. Dolayısıyla şurası eksi olacak arkadaşlar. Şurası artı oldu. Topluyoruz şimdi. Şu x'i birbirini götürdü. Burası sıfır. beş x eksi üç x'ten dolayı arkadaşlar iki x eksi sekiz artı üçten dolayı artı beş. Arkadaşlar bölüm kalan bu x'in toplamı üç x eksi iki olacaktır arkadaşlar. Fakat niçin göremiyorum? beş x üç x benden ne istemişti? Bölüm ve kalan toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, x eksi üç bölümümüz geldi. Hmm. Çünkü bundan sonra artık devam etmez bölme işlemi. Çünkü arkadaşlar derecemiz e, bölenin derecesinden küçük. E, bir yerde galiba hata yaptık. Hemen bir kontrol edelim. E, x'e e, çarptığımız zaman arkadaşlar x küp e, eksi x kare artı bir elde ettik. Daha sonra eksiyle çarptık. Şuradan eksi üç x kare geldi. E, şuradan beş x, şuradan eksi sekiz. Tamam. Daha sonra bu ifade eksi üç ile çarptık. Eksi üç x kare eksi, artı üç x e, eksi üç e, ve sonra eksiyle çarptığım zaman artı üç x kare eksi üç x artı üç geldi. Bakıyorum buradan iki x arkadaşlar. Şuradan da beş geldi. Tamam, problem yok. Doğru yaptık arkadaşlar. E, küçük bir hata olmuş olabilir. Dolayısıyla sıradaki soruma geçiyorum. Yani polinom bölmesini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sıradaki sorumuz Px eşittir arkadaşlar x üzeri dört eksi iki x küp artı üç x kare eksi beş x artı altı polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır?
Ee, burada arkadaşlar polinom bölmesi yapmamıza gerek yok. Bizim e, basit bir kuralımız var. E, bölümü sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. X artı iki eşittir sıfır diyorum. X eşittir burada, bu durumda eksi iki. Yani x'in eksi iki yazdığım zaman oluşan sonuç benim için kalanı verecektir. Dolayısıyla x gördüğüm yere eksi iki yazarsam eksi ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar on altı yapacaktır. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. Önünde de arkadaşlar eksi var. Dolayısıyla iki çarpı sekizden dolayı burası on altı yaptı. Artı arkadaşlar üç çarpı e, eksi ikinin karesi. Eksi ikinin karesi dört yapacak arkadaşlar. üç ile çarparsak on iki. Eksi beş eksi ikiden dolayı artı on. Ve son olarak da altı. Bakın şurası otuz iki arkadaşlar. E, kırk iki yapacaktır. E, daha sonra arkadaşlar şurayla kırk dört ve elli dört. altı ile toplarsam arkadaşlar altmış yapacaktır. Yani p eksi iki polinomu altmışa eşitmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Pekala, sıradaki sorumla devam ediyorum. Px eşittir x küp eksi iki x kare eksi e, parantezinde m eksi iki x artı altı polinomunun x eksi bir ile bölümden kalan on ikidir. Buna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar x eksi bir ile bölümden kalan demek aslında ne yapıyoruz? X eksi bir sıfır eşitliyoruz. Yani x yerine ben bu polinomunu bir yazdığım zaman bakınız yani p bir eşittir arkadaşlar on iki olması gerekiyor. X yerine bir yazalım. Daha sonra e, denklemimizi on iki eşitleyelim ve m'yi bulalım. Yazıyorum. X yerine bir yazıyorum arkadaşlar. bir eksi iki e, artık bir ile çarpacağım için eksi içeri dağıtıyorum. Eksi m artı iki arkadaşlar artı altı eşittir diyoruz. Ne diyeceğiz? on iki diyeceğiz arkadaşlar. Buradan hemen düzenleme yapalım. Şu ikiler birbirini götürecektir. altı bir daha yedi. Karşıya gönderdiğim zaman arkadaşlar eksi m eşittir beş olacaktır. M eşittir arkadaşlar eksi beş olacaktır. Yani m'yi eksi beş olarak bulduk. Hemen sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Evet. Px eşittir arkadaşlar iki x küp eksi x kare eksi x artı dört polinom veriliyor. Px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümden kalan kaçtır? Arkadaşlar bize tanım olarak verilen polinom ile bizden istenen polinoma her zaman dikkat ediniz. Bakınız Px verilmiş ve Px artı bir polinomunu istiyor bizden. Ee, yani biz aslında şunu e, yapacağız. İşlem yaparken yani x eksi bir ile bölümden kalan kaçtır derken aslında ne yapıyoruz yine? X eksi biri sıfır eşitleyeceğim. X gördüğümüz yere bir yazacağız. Bakınız bu önemli. X gördüğümüz yere direkt bir yazıyoruz. Yani polinomun içerisini bir yapmaya çalışmayınız kesinlikle. Hangi polinomun x gördüğüm yere bir yazacağım? Px artı bir polinomuna. Çünkü demiş ki Px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümden kalan kaçtır? Dolayısıyla buradaki x yerine bir yazarsam arkadaşlar bir artı birden aslında ben P iki değerini arıyorum. P iki değeri için arkadaşlar x gördüğümüz yere yani Px polinomunda x gördüğüm yere iki yazarak e, sonuca gidebilirim. Yazıyorum. iki çarpı <clears throat> ikinin küpü arkadaşlar yani sekiz eksi ikinin karesi dört eksi iki ve artı dört. Şurası arkadaşlar sadeleşti. on altı eksi ikiden de on dört olarak bulunacaktır. Bu da sorumuzun cevabı. Pekala, sıradaki sorumuza devam ediyorum.
Px ve Qx birer polinom. Px eksi iki eksi üç x çarpı Qx artı bir eşittir x kare eksi üç x eksi iki eşitliği veriliyor arkadaşlar. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan on altıdır. Önceki şunu bir yazalım. Bakınız Px eksi iki eksi üç x çarpı Q polinomu x artı bir eşittir x kare eksi üç x eksi iki eşitliği veriliyor. Şimdi diğer verilen ifadeye bakacağım. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan. Bölümü sıfır eşitliyorum. Demek ki buradan x bir. Hangi polinomda x yerine bir yazmam gerekiyor? Px polinomunda. X gördüğüm yere bir yazarsam P bir eşittir aslında arkadaşlar on altı. Pekala, benden ne isteniyor ona bakalım. Buna göre Qx polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan x eksi dört sıfıra eşitliyorum. X eşittir dört. X gördüğüm yere dört yazarsam arkadaşlar Q dördü soruyor bana. Şimdi bakınız Q dördü bulmam için benim Q e, polinomu sadece şurada var. Demek ki içerisinin dört olması lazım. Yani buraya dört yapmam gerekir. X artı bir eşittir dört için arkadaşlar x yerine üç yazmam gerekir. Pekala, x yerine üç yazdım, yazmam gerekiyorsa arkadaşlar tüm x değerlerin yerine üç yazmam gerekir. Bakınız x yerine üç yazarsam üç eksi ikiden bir, eksi üç çarpı üçten dokuz çarpı arkadaşlar üç artı birden dört yaptı. Eşittir. X yerine üç yazıyorum. üçün karesi dokuz, eksi dokuz, eksi iki. Şunlar götürdü. Ee, şurayı bilmem gerekiyor. Zaten soruda bana verilmiş. Yani şu oldu. on altı eksi arkadaşlar dokuz çarpı Q dört eşittir eksi iki. Buradan gerekli işlemi yaparsak arkadaşlar Q dördümüz iki olarak bulunacaktır. on altıyı karşı gönderin. Eksi on sekiz, eksi dokuzda bölün arkadaşlar. Artı iki olduğu görülecektir. Pekala, sıradaki sorumla devam edeceğim. X eksi iki çarpı Px eşittir arkadaşlar üç x kare eksi ax eksi iki polinom verilmiş. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize verileni bir yazıyorum. X eksi iki çarpı Px polinomu o da eşittir üç x kare eksi ax eksi iki. Pekala, benden ne isteniyor? Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan x eksi iki eşittir sıfır diyorum. X gördüğüm yere iki yazmam gerekir. Yani P iki kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yere iki yazarsak bakınız bir yazalım görelim. X gördüğüm yere iki yazıyorum. Artık burası sıfır yapmayacak mı? iki eksi ikiden sıfır. sıfır ile bir şey çarparsam yine sıfır oldu aslında. sıfır eşittir. X gördüğüm yere iki yazmaya devam ediyorum. Şurası sıfır oldu. Şurası sıfır oldu arkadaşlar. Pardon, x yerine iki yazıyoruz. sıfır yazmıyoruz. Dolayısıyla şurası sıfır olmadı. üç çarpı arkadaşlar ikinin karesi dört. Eksi iki a eksi iki. Pekala, buradan a'yı bulabiliriz. on iki eksi ikiden dolayı on yaptı arkadaşlar. Yani iki a eşittir on için a beş olarak bulundu. Yani a aslında beşmiş. Dolayısıyla ben şuradaki a'yı siliyorum ve yerine beş yazıyorum.
Şimdi gelelim arkadaşlar sorumuzun çözümüne. Ee, ben P iki arıyorum. Fakat x gördüğümüz yer arkadaşlar şu e, polinomda bu durumda x gördüğüm yere iki yazarsam e, her taraf sıfır olacaktır. Çünkü burası da sıfır yapacak. X gördüğümüz yere iki yazınca iki eksi ikiden sıfır. Dolayısıyla bir sonuç elde edemeyeceğim. Yani benim aslında arkadaşlar şu x bölü x eksi iki çarpanından kurtulmam gerekiyor. Demek ki bunu karşıya bölüm olarak göndereceğim. Yani üç x kare eksi beş x eksi iki polinomunu arkadaşlar x eksi ikiye bölmem gerekir. X eksi iki. Öncelikle çarpanlara ayrılabilen bir ifadem hemen şurada bakalım. üç x kare eksi beş x eksi iki. Şimdi arkadaşlar üç x'e x olarak yazabiliriz. Şurası da ikiye bir olarak yazarsam bakınız şuradan altı x, şuradan eksi x olursa eksi beş x sağlar. Yani burası artı, e, pardon şurası eksi, şurası artı. Çünkü arkadaşlar ortadaki ifade negatif olduğu için e, değer olarak daha büyük olan sayıyı eksi koymam gerekir. E, eksi artı koymamın sebebi de şu. E, çarpanım arkadaşlar çarpımın sonucu eksik olması gerekir. O yüzden. Yani bu şekilde parçalayabiliyorum. üç x artı bir çarpı x eksi iki bölü x eksi iki. Dolayısıyla bunlar sadeleşti. Aslında benim px polinomu arkadaşlar üç x artı bir olarak bulundu. Ben neyi arıyordum? P iki arıyordum. X gördüğümüz yere iki yazacağız. P iki eşittir arkadaşlar. üç kere iki altı. bir ile toplarsam yediyi bulabilirim. Yani doğru cevabımız Bursa olacaktır. Pekala, sıradaki sorumuza devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu sorumuzda e, derecelerin özellikleri alakalı bir soru. E, derecelerin özelliklerini arkadaşlar tekrar edeceğiz. Aslında şudur özellikleri. Üslü ifadelerin ku-, e, kuvvet özelliklerinin aynısı burada da geçerli. Şimdi gelelim. Arkadaşlar diyor ki P x'in derecesi dört, Q x'in derecesi üçtür. E, ve öncüller verilmiş, kaç tanesi doğrudur diye soruluyor. Şimdi bu tarz bir soruda e, çıkış yöntemimiz şu olabilir. P x'in derecesi dört ise arkadaşlar P x yerine x, x üzeri dört yazabilirsiniz. E, çünkü sonuçta derece üzerinden bir yorumda bulunacağınız için yani polinomun kendi kuralını sizden istemeyecektir. Q x arkadaşlar bakınız e, derecesi üç dediğine göre ben Q x gördüğüm yere x üzeri üç yazabilirim. Şimdi gelelim işlemleri yapalım. P x eksi Q x'in derecesi nedir? Bakınız e, öncelikle yazarak göstermek istiyorum. x dört eksi x küp bu bir polinom olsun. Bunun derecesi nedir diye soruyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki en büyük derece benim için polinom derecesidir. Yani dört olacaktır yine bunun derecesi. Bu toplam olsaydı yine aynı şey olacaktı arkadaşlar. Burası toplam olsaydı. Yani şu, buradan hemen şunu, e, şu varsayımı bulunabiliriz. Toplama ve çıkarmada arkadaşlar büyük olan derece benim için polinomun derecesi olacaktır. Yani hangi polinomun derecesi daha büyükse toplama ve çıkarma yapıldığında e, işlemin sonucunun derecesi yine o olacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Onu şuraya not alalım.
Daha sonra karıştırmayalım. Evet, ikiye geçiyorum arkadaşlar. Px kare eksi Q küp x. Bakınız Px kare aslında Px x üzeri dört ise Px kare demek x gördüğüm yere x kare yaz demektir. X karenin dördüncü kuvvetinden dolayı aslında x üzeri sekiz yaptı. Şimdi Q küp x'e geliyorum. Q küp yani Q küp x demek aslında bunun küpünü al demektir. E, alıyorum bunun küpünü. X küpün küpü ne yaptı arkadaşlar? X üzeri dokuz yaptı. E, çarpım durumunda çarpın diyor bunları. Çarpalım. X üzeri sekiz ile x üzeri dokuzu çarptım arkadaşlar. Tabanlar aynı, üstler toplama özelliği. Dolayısıyla x üzeri on yedi yapacaktır. E, ve derecesi ne oldu arkadaşlar? on yedi. Yani ikinci e, öncülümüz de doğru. Dolayısıyla bunları silelim. Tabii şurası kalsın. Px'imiz arkadaşlar x üzeri dört. Qx'imiz de x üzeri üç idi. Geliyorum üçüncü öncüle. Arkadaşlar e, P kare x aslında bunun karesini al demek. E, tabii şu an siz göremiyorsunuz. Şuraya yazalım. Px x üzeri dört. Bunun karesini alıyorum arkadaşlar. X üzeri dördün karesi aslında x üzeri sekizdir. Çarpma olduğu için direkt yazıyorum artık. Qx'e çarp diyor. X, Qx'e çarpıyorum. X küp. En sonu bu ifade x kareye çarp diyor. Çarpıyoruz. E arkadaşlar tabanlar aynı, kuvvetler toplanacaktır. on, on üç yapacaktır. X üzeri on üç. Derecem ne yaptı arkadaşlar? on üç. Ama bana ne olarak verilmiş? on beş. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz arkadaşlar yanlış olacaktır. Gelelim dörde. Bölme işlemi yapmamız isteniyor arkadaşlar. Px'i Qx'e böleceğiz. Yani x üzeri dördü x küpe bölüyorum. E bu da arkadaşlar yine üst ifadenin özellikleri. Üstün e, yani payın derecesi paydanın derecesinden çıkartılır. dört eksi üçten x üzeri bir. Derecem bir. Yani dördüncü özelliğimiz, dördüncü öncülümüz arkadaşlar doğru olacaktır. Gelelim sona. Px küp, yani aslında bunun küpünü almam gerekiyor yine arkadaşlar. X üzeri dördün küpü üç kere dörtten on iki yapacaktır. Bölü arkadaşlar Q kare x, yani e, bunun karesini alacağım. O da x üzeri altı, yani sonuç on iki eksi altıdan altı yapacaktır. Ama e, arkadaşlar bize üç olarak vermiş. Yanlış. Demek ki beşinci e, şu beşincimiz de yanlış olacaktır arkadaşlar. Benden ne istiyordu? Kaç tanesi doğrudur diyordu arkadaşlar. bir, iki ve arkadaşlar dördüncüsü doğru. Yani üç tanesi doğru olacaktır. Bu soruyla derece üzerinde de arkadaşlar bir tekrar yapmış olduk. Pekala, gelelim sıradaki sorumuza. Px ve Qx iki polinom. Çarpımlar arkadaşlar, yani çarpımlarının derecesi on sekiz, bölümlerin derecesi on olarak verilmiş. E, olduğuna göre Px eksi Qx'in e, derecesi nedir? Şimdi arkadaşlar bilmediğim için ben Px yerine arkadaşlar x üzeri a yazıyorum. Bakınız Qx yerine x üzeri b yazıyorum. Şimdi öncelikle çarpalım bunları. Çarpmak demek aslında x üzeri a çarpı x üzeri b'den dolayı tabanlar aynı olduğu için x üzeri a artı b'dir. Yani bunun derecesi aslında çarpım derecesi ne oldu? Toplam oldu. Demek ki a artı b ne olmuş arkadaşlar? on sekiz eşit. Bölmek demek arkadaşlar x üzeri a bölü x üzeri b. Farkını almak demek, hatırlayınız. Yani a eksi b olacaktır. Yani bu durumun bunun derecesi a eksi b olduğu için a eksi b bana ne olarak verilmiş arkadaşlar? on.
Ben bunları alt alt toplarım. iki bilinmeyen iki denklem çünkü. iki arkadaşlar on sekiz artı ondan dolayı yirmi sekiz. A da arkadaşlar on dört olarak bulduk. Buradaki herhangi bir denklem yerine yazarsanız B'yi de arkadaşlar dört olarak bulacaksınız. Pekala benden ne isteniyordu? Px eksi Qx'in derecesi. Px dediğim aslında artık x üzeri on dört. Qx dediğim arkadaşlar x üzeri dört. Bunların farkı x üzeri on dört eksi x üzeri dört bir polinom olursa bunun arkadaşlar derecesi en büyük olanı almam gerekir. Yani on dört olacaktır. Sonucumuz arkadaşlar on dörttür. Ee, az önce söylemiştim. Tekrar ediyorum. Toplama ve çıkarmada arkadaşlar e, derecesi en büyük olan benim için polinomun derecesi olacaktır. Pekala sıradaki sorumuza devam edelim. Px ve Qx arkadaşlar yine iki polinom. E, Px'in derecesi altı, Qx'in derecesi dört e, ve benden aşağıdaki ifadenin derecesi isteniyor. Bakın onu yine şu şekilde yazabiliriz. Px altı ise Px yerine ben x üzeri altı arkadaşlar, Qx e, dört ise x üzeri dört yazabilirim. Ve işlemi yapıyorum. X küp var. Px kare aslında karesini al demektir arkadaşlar. Yani x üzeri on iki. P küp x yani aynı şeydir aslında. Bunun küpünü al demektir. Dolayısıyla x üzeri on sekiz. E, çünkü küpü demek aslında üç ile altıyı çarpıyorum, on sekiz gelecektir. Daha sonra arkadaşlar bakınız. Q x dört yani x gördüğün yere x dört yaz diyor. x dört yazarsam arkadaşlar dört kere dörtten on altı yapacaktır. Daha sonra bunun küpünü aldığınız zaman aslında şu x dört üzeri üç çarpı dörtten on ikidir. Pekala bir düzenleyelim. Şurası x küp arkadaşlar. Yani tabanları aynı bir çarpma işlemi oldu. üç, on iki, on sekiz ve şurası arkadaşlar kırk sekiz olacaktır. Şimdi şu x'ini toplayalım. altmış yaptı arkadaşlar. Şurası yetmiş sekiz, üç de arkadaşlar seksen bir olacaktır. Yani x üzeri seksen bir. E pekala bunun derecesi nedir arkadaşlar? seksen birdir. Yani doğru olan cevap arkadaşlar D şıkkı. Pekala sıradaki ve son sorum arkadaşlar. Bugünkü tekrar dersimin son sorusu. Px polinom verilmiş. X küp eksi iki x kare artı ax artı b. Polinomu x kare artı bir ile bölümünden kalan üç x artı dört olduğuna göre a artı b nedir? Şimdi arkadaşlar bakınız. <clears throat> X kare artı bir ile bölünmüş. Biz bunu ne yapıyorduk yine? sıfır eşitliyorduk. Buradan şu gelecektir. X kare eşittir eksi bir. Hocam bu reel sayılarda e, çözüm mümkün değil. Çünkü hiçbir sayının karesi eksi bir değildir deyip arkadaşlar yani soru hatalamış gibi veya farklı bir yöntem aramanız gerek yok. Aslında şunu yapmanız gerekir. X kare gördüğünüz yere polinomda eksi bir yazmanız gerekir. Bu kadar basit. Çünkü buradan x'i çekmeniz arkadaşlar olanaksız. Dolayısıyla ben px polinomunda x gördüğüm yere arkadaşlar eksi bir yazacağım. Ve kalan üç x artı dörtmüş. Demek kalanı da arkadaşlar üç x artı dörde eşitleyeceğim.
Şimdi yazalım öncelikle x kare gördüğümüz yere. X küp aslında şu değil de, demek değil midir arkadaşlar? X çarpı x kare. Öncelikle küçük bir düzenleme yapalım. Şurası x kare artı ax artı b. Bakın x kare gördüğüm yere artık eksi bir yazıyorum. Yazarsam şu olacaktır. Eksi x. Şurası eksi bir yazarsam eksi bir ile eksi iki çarparsam arkadaşlar artı iki olacaktır. Ax artı b. Bu neye eşit arkadaşlar? Kalanımıza, yani o da üç x artı dörde. Şimdi yine küçük bir düzenleme yapalım. Ax eksi x, x parantezinde şu yazılabilir. A eksi bir artı iki artı b eşittir üç x artı dört. Şimdi x'in katsayısı arkadaşlar x'in katsayısına eşit olmak zorunda. Sağ tarafta üç var arkadaşlar. Sol tarafta a eksi bir var. Demek ki a eksi bir eşittir üç. A bu durumda dört. Sabitler yine sabite. Bakınız iki a artı iki artı b eşittir dört. B bu durumda arkadaşlar iki olarak bulunacaktır. A ve B'yi bulduk. Benden toplam isteniyor. dört artı iki eşittir arkadaşlar altı olacaktır. Evet, bu dersimde arkadaşlar bu soruyla sonuna gelmiş oldum. Bir sonraki dersimde arkadaşlar e, polinomları soru üzerinden e, tekrar etmeye devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere diliyorum.